Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı ve çay sofralarınıza çok yakışacak yumuşacık patatesli kömbe tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle 1 kilo kadar patatesi üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyerek haşlamaya bırakalım. Daha sonra yoğurma kabının içerisine 1 tatlı kaşığı instant maya, 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtanın beyazı, sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Çırpıcı ile karıştırıp daha sonra ununu azar azar ekleyeceğim. Bir miktar un ekleyip üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyerek unumu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Ben toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Siz de kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Bakın gördüğünüz gibi hamurumuz yoğruldu. Üzerini kapatıp 1 saat kadar ılık bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Patatesleri ezecekle eziyorum. Daha sonra tavamın içerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ve 1 adet kuru soğanı alıp hafif sararıncaya kadar kavuralım. Ezilmiş patatesi üzerine ekleyelim. Yeteri kadar tuz, karabiber ve pul biber ekleyip güzelce karıştıralım. Bu aşamada ocağım kısık ateşte yanıyor. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Bu sırada hamur da mayalandı. Hamurun havasını biraz alıyorum. Daha sonra büyükçe bir beze haline getirip tezgaha hafifçe un serpebilirsiniz. Servis tabağından biraz büyük olacak şekilde bakın elimle bastırarak açıyorum. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz bu aşamada ama kolaylıkla açılıyor zaten bu şekilde. İç harcını içine yerleştirelim tam orta kısmına. Daha sonra bakın videoda gördüğünüz gibi hamuru üzerinde büzüştürerek kapatalım. Yine hafifçe un serperek tepsimizin büyüklüğüne göre açalım üzerine bastırarak. Merdane de kullanabilirsiniz isterseniz ama çok kolayca açılıyor bu şekilde. Ben dikdörtgen fırın tepsisini kullanacağım için dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışıyorum. 1 yemek kaşığı eritilmiş tereyağın üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştıralım. 1-2 yemek kaşığı kadarını yağlı kağıdın üzerine fırçayla sürelim. Daha sonra üzerine böreğimizi yerleştirip kalan yağın da tamamını üzerine dökelim ve fırçayla her tarafına gelecek şekilde yayalım. Ve daha sonra yaklaşık yarım saat kadar tepsi mayasını alması için bekletelim ılık bir ortamda. Yarım saatin sonunda üzerine yumurta sarısını yavaşça sürüyorum mayasını almadan. İsterseniz çörek otu, susam serpiştirebilirsiniz üzerine. Ben çörek otu serpmek istedim. Daha sonra 190 derece ısınmış alt üst ayar fırında Üzeri kızarana dek böreğimizi pişirelim. Ve böreğimiz pişti. Yaklaşık 10-15 dakika kadar bekletip sıcak sıcak servis edelim. Bakın yumuşacık. Biraz sıcak olduğu için görüyorsunuz dumanı da çıkıyor. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.